Gerçekten ayrımcı ve eşit olmayan bir yasa karşımızdaydı. Neden çok çok önem verdik? Çünkü e, yıllardır bu yasa bekleniyordu ve Türkiye'de çökmüş olan yargı sisteminden dolayı aykırı olmayan yargılanmalarla yüz binlerce insan cezaevindeydi ve bu insanlar yıllardır bu yasanın çıkmasını bekliyordu. Milyonlarca mahpus yakını bu yasanın çıkmasını bekliyordu ve son derece hayatiydi. Biz ne zaman cezaevine gitsek e, insanlar kendilerine yapılan ihlallerden önce bize infaz yasası ne zaman çıkacak diye soruyordu. Her e, koğuşta bu soruyu ilk soru olarak bize geliyordu ve sonunda koronavirüs salgını dolayısıyla rafta tutulan infaz yasası getirildi ve e, görüşmeye başladık ve maalesef dün gece e, yasa AK Parti M H P oylarıyla kabul edildi e, ve maalesef şu anda Cumhurbaşkanı'na gidecek, onun da onaylayacağı belki zaten sarayın isteğiyle bu yasa geçti. AK Parti vekilleri kendi vicdanlarıyla, iradeleriyle bu yasaya evet demedi. Zaten bir vicdan kalmamış. Bak, insaf ve merhamet duygusu da kalkmak üstü. Çünkü düşünün, e, komisyon ve genel kurulda belki binlerce defa e, bu vekillere insaftan, vicdandan, merhametten, annelerden, babalardan, çocuklardan, mazlumiyetten bahsedildi. Bu yasanın olamayacağından, e, kabul edilebilirliğinin olmadığından e, tüm vicdanımızla onlara seslendik ve bundan sonra vebalin onların sırtında kalacağını, günahın bizden gideceğini tüm samimiyetimizle onlara söylemeye çalıştık. Ama karşınızda e, katı duvarlar, insanların kalpleri gerçekten çok katılaşmış durumdaydı ve iradeleriyle karar veremiyorlardı. E, evet, e, yasalaşmış olabilir e, ama bu e, kamuoyunun e, kabul edeceği anlamına gelmiyor. Anayasa Mahkemesi'nin kabul edeceği anlamına gelmiyor. Çünkü çok açık bir şekilde anayasanın eşitlik ilkesine, onuncu maddesine aykırı bir infaz düzenleme yasası olarak geçirildi ama aslında bir af yasası üç yüz altmış vekil e, toplantı sayısı olması gerekiyordu. Biz bunu en başta söylemiştik ama e, AK Parti M H P sayısal çok bu, bu itirazımızı da yendi maalesef. E, ama anayasaya apaçık aykırı gibi bakın tüm saygın hukukçular söylüyor. Sami Selçuk'u seviye, İsmet Özgen söylüyor, Adem Sözü Ere söylüyor. Bunlar Türkiye'nin çok saygın hukukçuları. Bu yasa E, kesinlikle uygun değil. Bir e, genel af olmalı diyor Sami Selçuk Hocam. Diğer iki hocamız kesinlikle bu yasanın komisyonlara geri gönderilmesi lazım tutuyor ve biz de muhalefet olarak bu ayrımcı, adil, eşit olmayan, hatta koronavirüs salgını sırasında insanların yaşam hakkını siyasi görüşlerine göre ayırt eden ve hatta daha da ileri giderek riskli gruplarda bile ayrımcılığa Türk anneleri, yaşlı, hasta kişilerde bile bir takım işte evde e, infaz veya da denetimli serbestlik gibi indirimlere uğranmayan bu insafsız e, yasayı kesinlikle kabul etmiyoruz. Bu yasanın da dönmesi gerekiyor. Vekilim şöyle diyebilir miyiz? Mahkum yakınları bekliyorlar. Dün gece e, Meclis Başkanı, Adalet Bakanı ve milletvekillerince bir tiyatro oynandı diyebilir miyiz? Görünürde bir yasama faaliyeti yapılıyor gibiydi. Ama hazırlanmış, öncesinde Cumhurbaşkanlığı'nın onayından geçmiş. Zaten o halden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin elinde olan olması gereken yasama yetkisini zaten külliyen Cumhurbaşkanı'nın üzerinden yürütüldüğünü görüyoruz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Dünyayı saran bir koronavirüs var. Kapasite son üç yıldır inanılmaz bir şekilde, yani yüz bin olması gereken kapasite iki yüz elli bin e, mahkumun, mağdurum içeride olmasıyla ve bunların içerisine baktığımız zaman Osman Kavala gibi, Selahattin Demirtaş gibi, Ahmet Altan gibi düşünce suçları diyebileceğimiz kişiler de kapsamın dışında tutulmuş durumda ve tehdit çok yüksek. Yani siz çok güzel ifade ettiniz. Biz burada kendimizi korumaya çalışıyoruz maskelerimizde. O insanlar içeride ne yapacaklar, nasıl koruyacaklar? Onların hakları da bizim üzerimizde diye ifade ettiniz zaten bu. Tabii bize bakın e, yasa geçti ama Müslümanlar kabul etmedi. Bakın çok söyleyeyim. Bu yasayı vicdanlar kabul etmedi. Çoğunluğun oylarıyla geçti ama yasa ayrımcı, yaşam hakkını ihlal eden büyük bir virüs salgını büyüyerek de vardı. Bakın bu çok tehlikeli. Bir aydır biliyorsunuz benim çırpınışlarımı. Cezaevlerinden vaka ve ölüm haberleri veren bir milletvekiliyim ve Adalet Bakanlığı bunları gizlemekle, benim hakkımda soruşturma açmakla meşgul biliyorsunuz. Ve en son Adalet Bakanı bu konuda açıklama yaptı. İşte vakada ölüm sayılarını söyledi. Şimdi büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Her e, kesimden insan cezaevinde ve yaşam hakkı ihlali var. Bakın e, bütün insanların yaşam hakkı e, en değerli hakkıdır. Bunun üstünde bir hak bulamaz. Herhangi bir siyasi kaygı hiçbir insanın yaşam hakkından üstün değildir. Çok net bakalım. Yani bu insanlar yarın bir gün o e, tıkıldıkları kapalı koğuşlarda, kutularda Yarın öbür gün çaresiz bir şekilde salgın hastalıklarda ölürlerse bunun hesabı verecek tek bir Allah'ın kulu yoktur bu ülke. Bakın bunun da hesabı çok çok ağırdır. Ve hele ki e, bu ülkenin sembol şahsiyetleri, milyonları sevgilisi insanlar cezaevlerindedir. Selahattin Demirtaş Cumhurbaşkanı adayı olmuş, e, e, tansiyon ve solunum problemleri olan e, çok önemli, değerli bir şahsiyet, bir Ahmet Altan yine aynı şekilde yetmiş yaşında bu ülkenin en önemli düşünürü, Osman Kavala bu ülkenin en ileri gelen sivil toplumcusu, e, Mümtazer Türköne yine bu ülkenin en önemli bilim insanlarından birisi ve onlar gibi binlerce akademisyen e, ve e, çok değerli doktorlar, mühendisler ve gerçekten e, mesleğini de bir tarafa bırakıyoruz. Üstü olmuş da insanlar var içeride. E, büyük bir salgın bu insanları tehdit ediyor. Her insanın canı bizim için son derece değerlidir. Dışlamak kutsaldır. Ve bu insanlar şu anda bakın kendilerini kurban gibi hissediyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir tehlike var. O yüzden bu yasa getirildi. Düşünün, yıllardır bu yasa getirilmiyordu. Yıllardır insanlar bu yasayı bekliyordu. Bu tehlikeden dolayı şu anda apar topar bu yasa getirildi. Peki o zaman içeriden adam mı seçiyorsunuz? üç yüz bin kişi arasından doksan bin tane adam seçtim. Ve e, geri kalanını ölüme mahkum ediyorum. Kurban ediyorum. Onlar e, ölsün gitsin demektir. Ve bu, bu hem mahpus yakınlarında hem de e, mahpuslarda e, gerçekten kalıcı travmalar oluşturacaktır. Psikolojik çöküntüler, intiharlar, immün sistemin düşüklüğünden dolayı kanserler ve benzeri son derece sıkıntılı bir sürece girdiğimize ben en başta bir doktor ve insan hakları savunucusu olarak görüyorum. Çünkü e, bu yasa e, son iki yılın en önemli yasasıydı. Bakın yetmiş maddelik bir yasaydı. Çok uzun komisyon görüşmeleri ve çok uzun genel kurul görüşmeleri sonrasında günlerce, saatlerce tartışarak kabul edildi ve gerçekten çok çok önemli bir yasaydı. Milyonları ilgilendiriyordu ve sonunda e, çok e, hatalı, vicdanları sızlatan bir sonuç çıktı ortaya. Düşünce suçluları hele büyük bir hasım olarak görülüyordu. E, biz birçok konuda e, pazarlık da yaptık. Bakın iktidar yetkililerine son dakikaya kadar pazarlık da yaptık. Onlara dedik ki bakın e, en azından visfi grupları e, dahil edin, çocuklu kadınları, hasta yanı yaşlı insanları e, ceza indiriminden mahrum bırakmayın dedik. Gelin dedik, burada en azından anlaşalım. Bakın bu tür pazarlıkları da son saniyeye kadar yaptık ama bize ne diyorlardı biliyorsunuz?
Hayır, terör suçu varsa akan sularını orada hiçbir şey yapamayız. Bu ne demek ki e, saraydan geldiği apaçık belli olan bir eprik uygulanması demek. Bu vicdanların olmadığını gösteriyor. Bu başka bir anlamı yoktur bakın. Çok nettir çünkü bakın e, sıradan insanlara söylüyorsunuz. Hasta, yaşlı, riskli gruptaki insanları peki bir koronavirüs gibi korkunç bir salgın ortamında hatırlatıyorsunuz ama insafsızca, zalimce size yine e, hayır diyorlar. Gerçekten çok çok üzücü. Peki şimdi e, bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? E, e, şunu da ifade edelim isterseniz. Terör içine boşalttılar. Yani silahlı terör örgütü dediğimiz zaman aklımıza gelen ne? Şu an mantı yapmış, çiğ köfte yapmış, yardım etmiş, e, hamile, e, çocuklu kadınları da almalarından görüyoruz ki burada bir silahlı terör örgütü yok. Sadece bir aidiyet problemi var ve ciddi bir ayrımcılıkla e, karşı karşıyayız. Şu an C H P'nin tavrı ne olmalı e, ve ne bekleniyor? Önümüzdeki günlerde biz ne bekliyoruz? Efendim de, maalesef terörle mücadele kanunu biliyorsunuz e, işimceyi terör olarak kabul ediyoruz. E, kosmayı terör olarak kabul ediyoruz. İnsanları elden basit legan davranışlarını terör olarak kabul ediyor. Problem rolü aslında. O yüzden biz mecliste e, AK Parti vekilleri açıkça hatırlat. Bakın yarın gün değişir, devran döner. Bu yasa sizi vurur. Bakın çünkü o zaman siz birilerinin muhalifi olursunuz ve önceden söylediğiniz sözler dolayısıyla mesela siz terörist ilan edersiniz. Gelin bu yanlışı devam ettirmeyin. Ben muhalifimi terörist ilan edeyim e, ve onu e, zindanların dibine atayım e, ve böylece mutlu olayım, huzurlu olayım düşüncesi e, size bir istikbal getirmez dedik. Şu anda biliyorsunuz barış diyen insanlar, hani Kürt meselesi barışla çözülür diyen on binlerce insan cezaevinde şu an. Kürt siyasetçiler cezaevinde, binlerce H D P e, siyasetçisi cezaevinde şu anda. Söyledikleri sadece bu işin çözümü barışla olur, konuşarak olur, masayla olur, bunları demişler. Bakın bu bunlar büyük suçlar olarak kabul edilmiş. Yine bakıyorsunuz insanların bir bankaya para yatırması yardım olarak değerlendirilmiş. İşte bir e, pasta börek yapıp kermese götürmesi yardım olarak değerlendirilmiş. Herhangi bir kurumdan alışveriş yapması, bir lokantada alışveriş yapması falanca şirkette bağış bakanlık bu da değerlendirilmiş. Bir, ba e, bir bankadan kredi çekmesi yine aynı şekilde efendim bu e, Çocuğunu bir özel okulda göndermesi, bir sendikaya üye olması, bir gazeteye abone olması gerçekten bir, e, inanılmazmış. Ve evrensel hukuk kurallarını çiğneyerek e, mahkemelerde ağır cezalar terör örgütü fiili olarak nitelendirilmiş ki e, insanlar anne, baba, e, dede, nine cezaevinde, yaşlı başlı insanlar cezaevinde, hasta insanlar cezaevinde, çocuk sahibi insanlar cezaevinde ve terörist ilan edilmiş. E, darbeden haberi olmayan, hiçbir şeyden haberi olmayan insanlar darbeci ilan edilmişler. Biz binlerce hikaye dinledik. Bakın e, elinde silah olan askerler için de bunlar geçerli. Hani hiçbir şeyden haberim yoktur. Bana emredildidir. Terör kalkışması var. Şuraya git dendi. Ben de gittim. Evet bakın onun elinde silah da var ama e, bakın bu insan tek kurşun bile atmamış ama terörist ilan edilmiş. Veyahut da e, işte e, bir gazete okuyan kadın, bir bankaya para yazdıran erkek, bunların hepsi e, terörist ilan edilmiş. Bir barış bildirgesine imza atan insan terörist ilan edilmiş. Biz bunun sonu olmadığını, bu toplumun böyle gidemeyeceğini, her iktidara gelenin bu hal gibi terörist ilan etmesiyle o ülkenin bir yere gidemeyeceğini hatırlattık. Yarın da adım atacağız. Yarın Arhartiller yargılansa biz diyeceğiz ki adaletle yargılansın, zulümle yargılanmasın diyeceğiz. Fakat bunu da çok net bir şekilde söyleyeceğim. Onların da işine söyledim. Ama bu devranın böyle devam etmemesi lazım. Kin, nefret, intikam duyguları da hiçbirimizin hareket etmemesi lazım. Çünkü o işin sonu yok. Bu topraklarda her farklı görüş de olabilecek, evet. Ama biz adalete dönmezsek, hukuka dönmezsek bizim e, sonumuz görünmüyor. Bu, bu kuyunun dibi son derece karanlık. Eğer ki biz kargaşayı seçersek, bu e, hasımlarını yok etme tarzını seçersek bu e, anafordan maalesef kurtulamayacağız. Şu anda e, bir bir hasretle bekleniyordu bu yasa ve insanlar bakın beni arıyorlar. Gerçekten psikolojileri çökmüş, depresyona girmiş, e, gerçekten çok üzgün bir şekilde arıyorlar ki gerçekten takatlerinin son haddinde ilgiler. Çok şeyin durumunu biliyorum. Maddi ve manevi çökmüş aileler vardı. Aile birliği bütünlüğü bozulmuş e, anne babalar vardı maalesef. E, psikolojileri bozulmuş çocuklar vardı. Defalarca bunu mecliste hatırlattık. Elinize vicdanınıza koyun. Büyük bir yanlışa imza atıyorsunuz. Nesillerinizi mahvedecek bir yanlışa imza atıyorsunuz. Ben dün gece bakın mecliste son konuşmamda bunu tekrar söyledim. Dili siz anneler babasınız. Anne baba mahpus insanlar var, çocuklar var. Bu çocukların psikolojileri bozuluyor ve yarın bu gibi psikolojisi bozuk çocuklar toplum için çok büyük bir tehlike teşkil edecek. O da bunun için veya ve bıraktığı hak bilemeyeceksiniz. Ee, ama insafsızca bir e, muadil e, tüm kesimleri hasım olarak ilan ettiniz ve onlara zerre kadar bir e, Tahliye yolu açmadınız, bu bir mahalle değildir, bu sizin için bir zulümdür diye onlara sürekli hatırlattık. Peki mahkum yakınları dinliyorlar. Evet, fele dışlamadı ve de, de onlara seslenmenizi de rica edeceğim. Şimdi evvel e, Habil mahpus yakınları son derece belki yüz bin ama onlara şunu söyleyelim. Evet, her zaman gayret his solcu başarı olmaya yok. E, primerlerde her zaman bir gayret etmiştir. Çoğu başarısız kalmıştır. E, ama biz şunu hatırlatalım. Biz sonuçta doğru bir yolda gidiyoruz. Ona hatırlatıyoruz. E, biz doğru bir yolda gidiyoruz. E, vicdanımızın sesini dinliyoruz. O halde bu yol yanlış bir yol değil. Ve ümidi de kesmemek lazım. Hani çok böyle üzülen, e, umudu kırılan, e, depresif duygulara giren arkadaşlarımsa hatırlatıyorum. Her şey bitmiş değil. Mücadele devam edecek. Bu yasa öyle geç. Bak, bu yasa vicdanın kabul edeceği bir yasa değil. Bu hastalık ortamında bu yasanın böyle uygulanmaması gerektiğini tekrar ve tekrar hatırlatacağız. Çünkü bakın e, iki ayrı mevzu var. Bir yasa geçti evet ama bir de koronavirüs salgını vardı. Yasa koronavirüsten önce de vardı ama bu koronavirüs e, durumu yaşam hakkını mindere getirdiği için biz bu konuyu ayrı bir konu olarak değerlendiriyoruz ve Anayasa Mahkemesi kolu olduğunu biliyoruz. C H P Anayasa Mahkemesi de gideceğini ilan etti. Anayasa Mahkemesi eğer ki anayasayla uyarsa anayasanın on üç maddesi eşit maddesi on bal dolayı bozar. Anayasanın yine e, bu yasayı bir af yasası olduğu için kabul etmemiz lazım. Çok açık bir şekilde bu yasa bir af yasasıydı. E, ve bir kısım insanı affedilen bir kısım kimse affetmeyen bir yasa olduğu için eşitlik ilkesine aykırıydı ve en az üç yüz altmış vekilin e, toplantı e, halinde olmasıyla bu yasa görüşmelerine başlanması gerekiyordu. Bütün bunlara uyulmadı. Fakat A'dan Z'ye bütün bunlara uyulmadı. Bundan dolayı A Y M'den e, bir iptal kararı olabilir ki seçemiyoruz. Tabii ki olmayabilir de ay gerçekten anayasaya uyulursa olur. Son zamanlarda anayasa mahkemesi doğru kararları da oldu açıkçası. Hani e, bir zamanlar sürekli e, hukuksuz kalanlar vardı ama e, son zamanlarda e, işte Barış de biz şentleri aşık bir karar ve benzeri birçok kararda e, doğru kararlar verdi. Umarız ki anayasaya uyarlar. E, görüştüğümüz tüm hukukçu arkadaşlarımız eğer ki anayasa varsa ortada, eğerse eğer ki anayasa mahkemesi anayasaya göre karar verecekse bu yasayı bozmalıdır diyor. Bakın çok net bir şekilde bunu söylüyor. Tüm saygın hukukçu var bunu söylüyor. O yüzden umudumuzu kırmayalım. Daha bir anayasa mahkemesi dolu var. Ee, ve e, bir son olarak şunu hatırlatayım. Kimse e, herhangi bir çirkinliğe uğramasın e, ve e, fizyolojik bir psikolojinin arasında e, Sıkıntı var girmesin bundan surende e, den bazı kapıları açılacağını ve e, adaletli hukuka doğru bir dönüş olacağını inşallah. Şimdi evet, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Teşekkür ederiz. Evet sevgili seyirciler, son iki yılın en önemli yasası ceza infaz sürelerinin yeniden düzenlenmesini H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu Bey ile görüştük. Yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Takip etmeyi ihmal etmeyin. Hoşçakalın.